Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bayram Başaran konuğum. Bugün altını konuşacağız kendisiyle. Çünkü altın asgari ücreti ilk defa tarihinde geçti. Şimdi e, sevgili Bayram Başaran hoş geldiniz diyorum. E, as-, asgari ücretin altını ilk defa geçmesi ne anlama geliyor?
Hoş bulduk.
Biz buradan ne anlayalım?
Şimdi neden geçtiğine bakmak lazım Burcu Hanım. İki tane sebebi var. Bir, birinci sebep ki en önemli sebep, maalesef Türkiye'de asgari ücret e, çok baskılandı. Enflasyonun çok gerisinde, satın, satın alma gücü olarak çok düşük seviyede kaldı. E, birinci sebebi bu. İkinci sebebi, asgari ücret düşük seviyede kalırken enflasyonun çok gerisine kalırsan gerçek enflasyon, diğer taraftan altın hem Türkiye'de hem de dünyada yükselmeye başladı. Şimdi bunun da etkisi var. İkisinin beraber etkisi var. Asgari ücrette Türkiye'de asgari ücret artık geçim ücreti olmaktan çıktı. Yani bir geçim ve asgari bir geçim. Asgari ücret ne vardır? Asgari geçim ya da gıda veya yoksulluk sınırı vardır. Bu yoksul, yoksulluk sınırının, açlık sınırı çok altta kaldı. Asgari ücretin artık bir anlamı yok. Bir anlamı ifade etmediği için altın fiyatları asgari, asgari ücreti geçmiş durumda. Ee, dediğim gibi asgari ücreti, asgari ücreti sendikalarda niye belirlendiğini bilmiyor. Bilseler de söylemiyorlar ve bunun da arkasında durmuyorlar. Sendikalarda çalışanlar bu konuda maalesef satmış durumda.
Peki neye göre belirleniyor asgari ücret madem böyle bir eleştiriniz var?
Vallahi neye göre gelindi ben de bilmiyorum. Çünkü bir ekonomik mantığı yok şimdi. Asgari derken asgari minimum verilecek para demek. Asgari minimum demek.
Hı hı.
Minimum nedir? Minimum açlık sınırındaki veya geçinebileceğin bir ücret demektir asgari ücret. Şimdi Avrupa'da nasıl belirleniyor? İnsanların minimum geçince rakam olarak belirleniyor. İşte kirası, gıdasını alabileceği, zorunlu ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir ücret olarak belirleniyor. Asgari ücret bu. Şimdi bizde asgari ücret zorunlu hiçbir şeyi karşılamıyor. Kirayı dahi karşılayamıyor şu an. Ortalama kirayı da evet.
yirmi iki bin lira. Bizde yirmi iki bin lira.
Evet, şu an ortalama kira zaten yirmi iki lira. Kiraya verdik. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Elektrik nasıl kullanacağız, su nasıl kullanacağız, doğalgaz nasıl kullanacağız? Hiçbirini kullanamayacağız. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı bu. Avrupa'da iki bin doların biraz üzerinde asgari ücret var. Bu yetiyor mu Avrupa'daki? Yetiyor. Karnını doyurabiliyor. Yani mesela bizim Türklere de baktığın zaman, orada yaşayan insanlara baktığın zaman bu kadar parayı alıyor, geliyor Türkiye'de tatilde yapabiliyor. Türkiye'deki insan bırak yani tatili falan unutun. Kirasını veriyor, aç kalıyor. Şimdi böyle bir asgari ücret olamaz. Olmamalı.
Şimdi altına geri dönecek olursak bundan sonra ne olur altın?
Evet.
Çünkü altın yatırımcıları var, elinde altın olup da bu asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir piyasa değerlendirmesidir. Bunu da belirtelim. Çünkü bu sadece bir bireysel değil, e, yani hazine açısından da önemli veriler bunlar.
Şimdi evet.
Buyurunuz.
Şimdi e, Burcu Hanım, bütün dünyada merkez bankalarındaki en çok biriktirilen ikinci rezerv altın oldu. Altın ikinciye yükseldi. Euro üçüncü sıraya indi. Birinci sırada Amerikan doları var ama Amerikan dolarının liderliği aşağı doğru hızla gidiyor. Yani freni patlamış kamyon gibi gidiyor. Uzak Doğu ülkelerin tamamı Amerikan doları ve Amerikan dolarının endeksi tahvilleri satıyor. Bunun karşılığında ne alıyor? Altın alıyor herkes. Şimdi müthiş bir, işte Çin başta olmak üzere B R I C S ülkeleri, diğer uzak doğu ülkeleri, Avrupa ülkeleri, herkes altın biriktiriyor merkez bankaları. Şimdi bu olunca altın otomatik olarak yükseliyor. Fiziki altın fiyatları ciddi anlamda yükseliyor. İşte bir anda bugün üç bin üç yüz seksen beş dolara kadar çıktı. Bu arada gözden kaçan bir şey daha var ee, Burcu Hanım. Ee, gümüş çok yükseliyor. kırk liraya dayandı gümüş. Gümüşün onsu kırk liraya, otuz dokuz liraya çıktı biraz önce. Şimdi ben e, saniye saniye takip ettiğim için e, hızla yükseliyor. Bu da enteresan, e, altınla beraber. İkisi e, en önemli yatırım, tasarruf ve döviz aracı olarak görülüyor. Şimdi burada bunun önünü ne kesebilir? Kısa vadeli bir şey kesemez. Ama Amerikan dolarından kaçış çok hızlı şu an bütün dünyada. Bu kaçış da altına yarıyor. İşte Çin bunu fırsat bilerek yeni bir para çıkartıyor. Renminbi diye, R M B diye yeni bir para birimi çıkartıyor. Bütün dünyada doların yerini alacak para birimi. Önümüzdeki beş sene içerisinde de doların dünya ticareti kullanımının yüzde yirmilere ineceği, renminbi'nin ise yüzde otuzlara çıkacağı şeklinde konuşuluyor. Ee, bunun nedeni ne derseniz?
Çok önemli bir şey bu. Bütün dengeleri, e, değiştirecek bir bilgi bu.
Evet. Tabii tabii bütün dünya, dünya dengeleri değişiyor zaten. Hatırlarsanız siz de ilk program yaptıklarımızda da diyorduk, finansal eksen doğuya doğru kayıyor diyorduk. Kaydı şu an. Artık bunu engelleyemiyor. Trump da geçenlerde bunu itiraf etti. Amerikan dolarını ticarette kullanmayanlara savaş açacağını söyledi. E işte savaş açtı, geçmiş olsun şu an. Bu saatten sonra doların dünya ticaretteki mevcut yerini koruması mümkün değil.
Hı hı.
Mümkün değil. Dolar kullanımı çok düşecek. Renminbi'nin ya da diğer adı da yuan e, tamamen değişecek.
Hı hı.
Çünkü altına dayalı bir para birimi renminbi ya da yuan ama şey Amerikan doları öyle değil. Yani yetmiş bir öncesine Bretton Woods'a geri dönmek gerekiyor.
Evet.
Ee, bunu Çin dönüyor ama Amerika dönmüyor. Bu da Amerika'yı çok ciddi anlamda önümüzdeki dönemde zorlayacak. Bütün bunların temeline yatan etken altın, altın. Altın niye?
Peki Türkiye ne olacak bu denklemde?
Bu denklemde Türkiye'de altın biriktirecek. Başka yolu yok. Şu an Amerikan doları biriktirmeye çalışıyorlar ama altın biriktirmek zorundalar. Şimdi Türkiye'nin şimdi finansal borçlanma stratejisini yeniden gözden geçirmesi gerekecek bu durumda. Açıkçası isterseniz.
Hı hı.
Çünkü dünyada herkes Amerikan tahvillerinden ve Amerikan dolarından kaçarken Biz hala Amerikan doları diyoruz. Bu da siyasiler maalesef bugüne kadar böyle gazladılar. Sırf bugünkü siyasiler değil, ellilerden bu yana böyle maalesef böyle gazlandı. E çünkü bir dolar fobisi oluşturuyor Türkiye'de. İnsan aman cebimde dolar bulunsun diyor. Ee, Türkiye'de bundan sonrası için insanlar daha çok altına, fiziki altına doğru kayacaklardır gördüğüm kadarıyla. Merkez Bankası işte borçlanma stratejisini değiştirmesi gerekiyor. Çünkü ticaretinin büyük bir kısmını sen Euro ile yaparken e, kalkıp da dolarla bazı şeyleri yapamazsın. Yani dolarla borçlanma o zaman. Çünkü orada bir arbitraj riski alıyorsun. Niye alıyorsun ki o riski?
Hı hı.
Git Euro ile borçlan o zaman.
Şimdi döndük dolaştık vatandaşa geldik.
Buyurun. Evet.
Bütün bu durumda izleyicilerimiz sorarlar. Tamam, her şeyi anladık. Global piyasalar tamam, Merkez Bankası tamam da Bayram Bey biz ne yapacağız?
Vallahi yapacakları tek şey altın. Ben ne diyeyim yani altın dışında bir şey yok. Altın ve gümüş. Şu an görünen o. Ee, çünkü vatandaş alıp beklemek durumunda.
Hı hı.
Ben bunu yine piyasa koşulları çerçevesinde söylüyorum.
Yatırım tavsiyesi değildi.
Yani bir yatırımcı, yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Şu an bütün dünyanın tek güvendiği şey altın. E, tarihte de böyle olmuş. Altından başka gidecek hiçbir yeriniz yok maalesef şu an. Ya gelecekte olacak ihtiyacını şimdiden karşılayacaksınız ya da altın alacaksınız. Başka yolu yok yani.
Eee, bu ekonomi siyaseti, iç siyaseti nasıl engeller? Yani bu işte, e, asgari ücretin açlık sınırının altında olması, yoksulluk sınırının artık, e, seksen beş binlerin üzerine çıkmış olması siyaseti nasıl etkileyecek? Yani tencere sandık devirir mi?
Tencere sandık devirir. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi her şeyin bir eşik değeri vardır hocam. Eşik değer çok önemli. Şimdi bu eşik değer, açlıktaki eşik değer artık aşılmaya başlandı. Ee, bu çok ciddi anlamda sıkıntı. Önümüzdeki dönemde şu an Anadolu'ya giden köyünde olan insanlar var. Orada işte kışlık hazırlıyor, iyi bitecek dönecek. Şimdi bu adam giderken e, on bin liraya gitti, on bin lira yakıt yaktı. Şimdi dönerken yirmi bin lira yakıt parası ödeyecek. Ödeyebilecek mi? E, çocukların okulları, okul masrafları vesairesi uçtu. E, bunları nasıl ödeyecek? İşte bu eşik değere gelmiş durumda. Bu eşik değeri aştığın zaman iş başka bir yere doğru gider. İşte bu o zaman tencere, sandık değiştirme, evet sandığı devirir.
Çok teşekkür ediyorum Bayram Bey, eee, bu önemli açıklamalar için.
Rica ederim.
Önümüzdeki günlerde yine böyle değerlendirmelerinizi almak üzere Bayram Bey bizlerle olacak sevgili arkadaşlar. Eee, herkese güzel, aklınıza ve ruh, ııı, sağlığınıza sahip çıkacağınız günler diliyorum. Hoşça kalın.